Rahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Zuhruf suresinden devam ediyoruz. 36. ayet-i kerimeye geldik. Bir önceki sayfa bu sayfayla alakalı olduğundan dolayı bu sayfanın baştaki iki ayetini diğer sayfayla beraber tefsir etmiş olduk. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ, kim Rahman'ı zikirde gafil olursa, yüz çevirirse, kör olursa, ama olursa, hakikati göremezse وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. İşte o zaman eşya boşu kabul etmez. Eğer Allah'ı zikirden gafil olursa şeytanı ona musallat ederiz. Şeytan ona musallat olur. O kadar ki fehuve lehu, o adam için karinun, ayrılmayan, onunla beraber dolaşan, onunla yatan, onunla kalkan, işinde, aşında, her yerde onunla birlikte olan bir varlık haline gelir şeytan. Yani şeytan onu sürekli tahrik eder, harama, günaha, isyana teşvik eder. Eğer bu adam Kur'an'la irtibatını kuramazsa, Kur'an'ı bir geçim kaynağı olarak görürse ya da Kur'an-ı Kerim'i tahrif etmeyi, kendindeki o Yahudileşme istidadını öne çıkarırsa, o nazarla Kur'an'a bakarsa, ideolojisine Kur'an'dan delil arıyorsa, ideolojisini Kur'an'a götürecek, Kur'an'a arz edecek, Kur'an doğrularsa alacak, yoksa atacaktır düşüncesini. İdeoloji derken düşünceyi kastediyoruz. Peki böyle yapmadığı durumda şeytan onun en yakın adamı olur. Ve innehum leyasuddunahum anis-sebili ve yahsabuna ennehum muhtedun. Ve innehum ve inneşşeyatine, o şeytanlar leyasuddunahum anis-sebili, onları Allah yolundan alıkoyarlar. Yani şeytan sana dost olunca bırakmaz. Yani dostuz, beraber kahve içelim, çay içelim, muhabbet edelim, sonra keyfimize bakalım değil. Şeytan aldığı zaman ona asker olunca seni kendi emellerine, kendi arzularına hizmetkar yapar kardeşim. Ve innehum leyesuddunahum anis-sebili. Oradaki leyesuddunahum'daki zamir ama olanlara. Ve men ya'şu an zikrir rahman, kim Rahman'ın zikrinden, Kur'an-ı Hakim'den gafil olursa işte onları şeytanlar Allah yolundan alırlar, başka istikametlere çevirirler. İşte farklı ideolojilere onların bayraktar olduğunu, amele olduğunu görürsünüz. وَيَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. Ve bütün bunlardan önemli, belki bütün en önemlilerin en önemlisi olan hadise şudur ki, onlar dalalette kendilerini hidayette zannederler. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı kâlû innemâ nahnu muslihûn. Onlara ifsad etmeyin, onlara hayatı, onlara eğitimi, onlara ticareti, onlara siyaseti bozmayın dendiği zaman ne derler? Kâlû innemâ nahnu muslihûn. Islah ediyoruz derler. Bir kısmı proje adamıdır. İfsad ettiğini biliyordur. Fakat vazifesi odur. Yapmak zorundadır. Öyle hisseder kendini. Yapmak zorunda hisseder. Diğerleri ise bilmiyorlardır. Öyle zannediyor adam. Kur'an İslam'ı diyor. Kur'an Müslümanlığı diyor. Bilmiyor ki Kur'an Müslümanlığı diyerek Allah'ın Kur'an'ı açıklama yetkisini bizzat kendisine verdiği Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi devre dışı bırakarak, bu devre dışı bırakmasıyla Ya Resulallah, Kur'an'ı ben senden daha iyi biliyorum iddiasında bulunduğunu bilmeden bunları yapabilir. İşte şeytan öyle bir noktaya, öyle bir mecraya çeker. Ve izâ tevellâ sa'a fil ardı liyufside fîhâ ve yuhlikel harse ve'n-nesle. Onlar iktidarı ele aldıkları zaman ve izâ tevellâ sa'a fil ardı ne yaparlar? Sa'a fil ardı liyufside fîhâ. Fesat çıkarmak için öteye beriye giderler. Yani Batı'nın iktidarı bu değil midir? Bir İslam devleti dünyaya bugün hakim olmuş olsaydı Batı'nın yaptığını Batı şehirlerine yaparlar mıydı? Onlar dün devlet-i âliye için diyorlardı ki ordumuz muzafferen yürürken ileri üzengi öpmeye hasretti garbın elçileri. Öyleydiler ama geliyorlardı, diyorlardı ki kardinallerin külahını görmektense Osmanlı'nın sarığını görmek istiyoruz. Çünkü bir Müslüman Hristiyan olsa, Ermeni olsa, Rum olsa Allah ve Resul buyruğuna sahip olan bir Müslüman, Allah ve Resul buyruğuna vakıf olan bir Müslüman, Hristiyan olsa, başka dine mensup olsa zulmedebilir mi kardeşim? Yapar mı bunu? Müslüman, Allah'a iman eden zulmedebilir mi? İşte öyleydi. Fakat oradan kopunca, oradan uzaklaşınca işte bu ümmeti aldılar, bu hale getirdiler. Ve izâ tevellâ sa'a fil ardı liyufside fîhâ.
Niçin Amerika var? Fesat çıkarmak için var. Ve yuhlikel harse ve nesle. Harth, iktisadı bozmak için. Ekin, yani ekmeği, bu o neyin temelidir? İktisadın temelidir. Nesilleri bozmak için. Niçin Yeşilçam var? Ne sineması var? İnsanları hevalarından, şehvetlerinden yakalayıp kendi ideolojilerine, kendi siyasal menfaatlerine, emperyal duygularına, emperyal hedeflerine mahkum edebilmek için adam farklı alanlarda saldırıyor, oradan geliyor. Bizimki de zannediyor ki hizmet ediyor. Neden bu yarışma programlarını planlıyorlar? Neden Türkiye'deki televizyonlarda bunları yayınlıyorlar? Neden yayınlatıyorlar? Reyting programlarında en fazla onlar izleniyor. Demek ki Müslüman da izliyor, başı kapalı olan da izliyor. İmam Hatip'e giden de hafizan Allah. Öyle düşünmek bile ağır geliyor. Öyle düşünmek bile zor geliyor, ihanet geliyor. İzlemiyorlardır diye hüsnü zanda bulunuyoruz Müslümanlara. Peki kim izliyor kardeşim? Bu kadar yüksek çıkıyorsa bunların raporları. Ne yapıyor bunlar? Adada bir kız var. Adada bir erkek var. Dedim ki bir kardeşimize bak nasıl bunun içeriği, ne yapıyor bunlar? Haftalarca orada duruyorlar. İnsanların en güçlü olan güdüleri cinsel güdüdür. O kadın orada, erkek orada. Onlar dağ başında nasıl duruyorlar, ne yapıyorlar? Ne söylüyorlar bu milletin kızlarına? Özgürlük diyor bak. Özgürlük, işte falan adaya git. Başkasının oğluyla beraber akşam orada kal. Çıplak halde, yarı çıplak, yarı uryan halde o halde duruyorlar. Ahlak yok kardeşim. Bu iffet olur mu? Yani böyle bir toplumda iffet ayakta kalır mı? Evet, bu ahlaksızlıktır. Bunun adı namus yobazlığıdır. Bunun adı namus yobazlığıdır. Namuslu insanlar buna müdahale etmek zorundadır kardeşim. Hepimizin kızı yaşanan bu toplumda tehlike altındadır. Cemaatlerimiz, vakıflarımız, cemiyetlerimiz görmüyorlar bunu. Evimize geliyor. Yarın kızımızı bunlardan koruyabilecek miyiz? Müslümanların evlerine girdi televizyonlar kardeşim. Ne kadar sahip çıkacağız? İşte onlar ve izâ tevellâ sa'a fil ardı liyufside fîhâ ve yuhlikel harse ve'n nezl. Bunu yapar. Devletin vazifesi budur. Ve innehum leyasuddûnehum anis sebîli ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Müslümanlar onun arkasına takılır, zanneder ki İsrail seviniyor benim başarıma, İsrail beni ömür boyu bu halde alkışlayacak. Bu Yahudi dün de vardı, 80 sene önce de vardı. Bu İngiliz seviniyor şimdi.
Peki İngiliz Marksist kazanınca seviniyor da bu İngiliz 100 sene önce niye seni sevindirmedi kardeşim? Burada bir tuzağı var, burada bir oyunu var. Herkes anlıyor, anlayamayan tek bir zümre var, o da Müslümanlar. Neden? وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Şeytan dimağımızı, şeytan gözlerimizi, şeytan bütün algımızı istila etti. Göremiyoruz, gördüğümüzü anlayamıyoruz. Anlamak istediğimizi Kur'an'a götürüp, Allah Resulüne götürüp, Ya Resulallah sen beyazla siyahı nasıl bir ümmet yaptın onu anlat, bir daha dinleyelim ya Resulallah diyemiyoruz. Atalarımızı dinliyoruz. Ama Allah Resulüne diyoruz ki namaz kılarken imam ol ya Resulallah. Zekat verirken imam ol, hacca giderken hac imamı ol. Orada senin sünnetinle biz amel edelim ama evlerimiz, ekranlarımız, piyasamız, devletimiz, toplumumuz, siyasal anlayışımız oraya karışma ya Resulallah. İşte laikliğin adı konmamışını Müslümanlar bugün yaşıyorlar. Efendimiz'e diyorlar ki sen devlete karışma ya Resulallah. Karışma. Orayı biz belirleriz. Haşa. Böyle diyen birisinin Kur'an'la Resulullah'la irtibatı olabilir mi kardeşim? Diliyle demiyor Müslüman ama ameliyle diyor, ifadesiyle diyor, durduğu yer itibariyle diyor. Hatta izâ câena kâle yâ leyte beyni ve beynek. Kıyamete o halde gelecekler. Aldandıkları o hal, ölüm gelecek, alacak ve huzura varacaklar. Kim bunlar? Ve men ya'şu an zikir rahman. Kur'an-ı Hakim'den, Allah Teala'dan gafil olanlar. Diyecekler ki orada şeytanlarına, şeytanına diyecek ya da müfret olarak alırsak, ya leyte beyni ve beynek bu'del meşrikeyni. Keşke benimle senin aranda iki doğu kadar bir mesafe olsaydı. Burada talip var. Nerede olduğu gibi kamereyn diyoruz. İki tane kamer. Ay ve güneşi kastediyoruz. Burada da meşrikayn diyerek doğu ve batı, doğudan batıya, batıdan doğuya kadar olan mesafe kadar aramızda bu kadar bir alan olsaydı da senden uzak dursaydım, birlikte olmasaydık. Febi'sel karin ente, sen ne kötü bir adammışsın. Aldın beni buralara, bu hayallere, bu ideolojilere mahkum ettin. Ümmetin bölünmesine İslam adına beni vasıta kıldın. Şimdi ahirette düştüğümüz hal, Allah Teala bunları neden bize anlatıyor? Yarın bunlarla karşılaşacak. Bu insanlar, Müslümanlar karşılaşacaklar. Allah diyenler karşılaşacaklar. Onun için Kur'an-ı Kerim'i Ramazan-ı Şerif'te mukabele okumalılar. Bu şekilde, bu surette okumalılar. Ama bir de tefekkür etmeli. Alimi, uleması, meşayihi. Bu kitap madem bizim hayatımızın bütün sorunlarını çözecek, o nazarla kelamullah'a bakmalı. وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ اِذْ ظَلَمْتُمْ اَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Onlara o gün azapta ortak olmaları bir fayda vermeyecek. Yani azaplarını hafifletmeyecek. Niçin? Çünkü onlar zalim oldular. Zalim olmalarından dolayı azapta, azap görürken cehennemde hepsi bir arada olsalar, o bir arada olmaları azabın hafiflemesine vasıta vesile olamayacak. Buradan Efendimiz Aleyhisselam'a dönüyor. Davetçilere, Müslümanlara dönüyor. Zor diyor anlatmak. Hakikati anlatmak zor. En yakındakiler Allah Resulüne karşı çıkmışlardı. Amcası demişti. Eli hâzâ cemaatena. Bunun için mi bizi buraya çağırdın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size desem şu dağların arkasında insanlar var, saldıracaklar, inanır mısınız? Elbette dediler. Peki şeytan bütün ordusuyla beraber sizin vicdanınıza, ruhunuza saldırıyor. İnanır mısınız? Amcası öne çıktı. Bunun için mi bizi buraya çağırdın? Dedi, ellerin kurusun. Amcası Efendimiz Aleyhisselam'a karşı çıktı. وَاَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَب۪ينَ. En yakından en yoğun muhalefeti aldı Allah Resulü. Eğer biz İslam'ı olduğumuz toplumda bu ümmet anlatabilse yakınlardan, yakınlarımızdan bu tür tazikler olacak. Peki ne yapmalı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Hakim اَفَاَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ اَوْ تَهْدِ الْعُمْيَ وَمَنْ كَانَ فِي ظَلَالٍ مُب۪ينَ. اَفَاَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ, yani sum, asam kelimesinin çoğulu. Sağırlara duyurabilir misin? Ev tehdil umye, amalara hidayeti gösterebilir misin? Bir adam görmüyor, renkte yok diyor, rengi inkar ediyor. Kulak, dil, burun ya da eli bu hasseleri rengi algılamasına vasıta olabilir mi? Olamaz. Nasıl? Ya inanacak size ya da görecek. İşte bunlar gözlerini kaybetmişler Efendimiz Aleyhisselam'a diyor. Ev tehdil umye, amalara cennetin yollarını gösterebilir misin?
وَمَنْ كَانَ ف۪ي ظَلَالٍ مُب۪ينٍ. Dalalet apaçık baktığınız zaman canlı yayında bütün yönleriyle, bütün buğutlarıyla onların dalaletini görüyorsunuz. Tek birisi göremiyor, onun içinde olanlar. وَمَنْ كَانَ ف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينٍ. Neden? Çünkü fi harfi ceriyle anlatıyor. İçine girdiler, gömüldüler, kayboldular, yok oldular. وَمَنْ كَانَ ف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينٍ. Bunlara, duymayanlara, görmeyenlere, dalaletin içinde olanlara hidayetin yollarını gösterebilir misin? Yani bu senin işin değil diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Yani Kur'an-ı Kerim zorlanacaksın, terleyeceksin, yorulacaksın, yalnız kalacaksın, taşlanacaksın, yuhalayacaklar seni belki, etrafını dağıtacaklar. Ama bütün bunların neticesinde Allah dinini zaferle taçlandıracak. فَاِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَاِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ. Buradaki ma tekil ifade ediyor. İnşartiye var. فَاِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ, ya senin ruhunu onları cezalandırmadan önce alırız. فَاِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ. Senden sonra onlardan intikam alırız. Mutlaka Mekke'de yapılanların hesabı sorulacak. Yani Bedir'e işaret ediyor. Allah Resulü Aleyhisselam'a garanti bir hayatın içinde olma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mutlak ve muhakkak olarak Allah seni garantilenmiş bir hayatın içine aldı demiyor ona. فَاِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَاِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ. Ya alırız, sonra onların hesabını başka bir an, başka bir zamanda görürüz. اَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذ۪ي وَعَدْنَاهُمْ Ya da اَوْ نُرِيَنَّكَ اَلَّذ۪ي وَعَدْنَاهُمْ demek, yani o elleziden önce bir sıfat takdir ediyoruz, azabı. Ya da onlara vaat etmiş olduğumuz azabı sana gösteririz. Bedir'i gösteririz. Hezimet mahallerini gösteririz. Fe inna aleyhim muktedirun. İşte biz bütün bunlara kadiriz. Mekke'de yaptıklarının hesabı sorulacak. Bedir olacak. Mekke fethedilecek. Yani Allah Teala buyuruyor ki اَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذ۪ي وَعَدْنَاهُمْ فَاِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ. Yani size göstereceğiz ya da görmeyeceksiniz. Ama unutmayın فَاِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ. Allah Azze ve Celle bugün Suriye'de, Irak'ta, alem İslam'da, küfür cephesinin Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Mısır'da yaptıklarının mutlaka bu dünyada bir hesabı olacak. Bu mahkeme kurulacak. Bu mahkemenin esaslarını da Allah'ın kitabı Kur'an belirleyecek. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın sözleri o mahkemenin maddelerini amentüsünü belirleyecek. Allah diyor, olmadı mı?
Oldu. Olacak. Bu ümmet inanırsa olacak. İnanırsa yedullahi fevka eydihim yeniden tecelli edecek. O halde festemsik billezî uhiye ileyk. Festemsik billezî uhiye ileyk. Ne yapmak lazım? Yani Allah Teala'dan o zaferi, o kurtuluşu, o halası istiyoruz. Ne yapalım ya Rabbi? Ordudaki askerin sayısını çoğaltın, daha fazla tank yapın, daha fazla top yapın. Öyle demiyor Cenab-ı Hak. Elbette bunları yapacaksınız. Yapmak zorunda Müslümanlar. Ama bütün bunlardan daha önemli olan festemsik. Bütün varlığınla billezî uhiye ileyk. Sana vahyedilen Kur'an'a sarıl. Elin, ayağın, ağzın, her şeyin nelerinle tutunabiliyorsan, hani düşen bir adam nasıl tutunuyorsa yarda düşerken, savrulurken öyle bir adamın psikolojisiyle, haliyle Allah'ın ayetlerine sarılın. Kenardan tutmayın. Bu ayeti burada söylersem insanların tepkisi nasıl olur demeyin. Tereddüt mahalli değil. Şimdi toparlanın. Festemsik billezî yuhiye ileyk. Bütün varlığınızla Hazreti Kur'an'a, Allah'ın dirilmeniz için size gönderdiği ayetlerine sarılın. İnneke alâ sıratın mustakim. Sen hakikat üzeresin, sen sarılacaksın, sen sahip çıkacaksın ve neticede Allah'ın inayetiyle zafer senin olacak, Müslümanların olacak. Ve innehu lezikrul leke ve likavmik. Neden ya Rabbi bizi Kur'an-ı Hakîm'e bütün varlık ve mevcudiyetimizle sarılmaya, temessük etmeye, ittiba etmeye davet ediyorsun? Niçin böyle kayıtsız bir emirle bizi kitabına sevk ediyorsun ya Rabbi? Ve innehu ve innel Kur'an. Çünkü o Kur'an ya da o vahyedilen billezî uhiye ileyk ve innehu lezikrul leke. Senin şerefin Kur'an ya Muhammed. Ve li kavmik, ümmetinin şerefi Kur'an. Eğer Kur'an'a sarılırsanız Allah size şeref verecek. Allah size itibar verecek. Kur'an'a sarılmak وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ اِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَب۪يرٌ. İşte onlar kendi aralarında paktlarını kurdular. Adına Avrupa Birliği diyorlar. İlla tef'aluhu tekun fitnetun fil ardı ve fesadun kebir. Eğer siz kendi aranızda İslam birliğini kuramazsanız o zaman yeryüzünde büyük bir fesat, fitne çıkacak. Kur'an'a sarılmak demek İttihad İslam için önce onun için çalışmalı. Yani evinizden, aşınızdan, işinizden önce, bütün bunlardan önce yeniden bu ümmeti yeniden kurtulabilmeleri, Allah'ın rahmetine muhatap olabilmeleri için bir araya nasıl getirebiliriz? Müslümanlar onun planıyla meşgul olmalı. Çünkü ve innehu lezikrul leke ve likavmik. Şeref orada. Kur'an-ı Hakim onun talimatları esaslarından uzaklaştıktan sonra 1,5 asırlık bir coğrafyamız var. Alem İslam var. Ağlayanlar, aldatanlar, aldananlar, hainler, masumlar güruhu, sahte kahramanlar, pençesi sökülen Abdülhamid gibi aslanlar. 1,5 asırlık tarihimizin özeti işte burada. Allah Teala buyuruyor ki buraya gelin. Ve innehu lezikrul leke ve likavmik ve sevfe tus'elun. Sorulacaksınız. Ve sevfe tus'elun. O Kur'an'dan, o zikirden, o zikirle olan münasebetinizden. Şerefi o zikirde mi aradınız, Kur'an'da mı aradınız, yoksa başka yerler, başka merciler, oralarda mı oldunuz? Onlardan sorulacak. وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا. Senden önce gönderdiğimiz peygamberlere sor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olan bu hitap aslında yani Kur'an-ı Hakim'den onların hayatına bak. Ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan bu hitap aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ya da kıyamete kadar Müslümanlarla aynı zamanlarda, aynı asırlarda yaşayacak Yahudilere, Hristiyanlara hitap. Onların ümmetlerine sor. O peygamberlerin milletlerine sor. Ec'alnâ min dûnir rahmani âliheten yu'bedûn. Biz Allah Azze ve Celle'den başka ibadet edilen ilahlar tayin ettik mi? Var mı böyle bir ilahlar? Hiçbir peygamber var mı ki putlarla mücadele etmesin? Hiçbir peygamber var mı ki firavunlarla, nemrutlarla, zalimlerle, Karunlarla, kendi milletinden, kendi içinden olan zalimlere karşı eğer Allah'a baş kaldırdılarsa onların karşısında mazlumlarla beraber mücadele etmesin. Sadece ve sadece La ilahe illallah'a çağırmayan bir peygamber var mı? Bütün hepsi o hakikate, Allah'ın bir olduğuna Kul huvallahu ahad, kul huvallahu ahad oraya davet ettiler. Peki buradan başka bir bölüme geçiyor bu sure. Hz. Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor. Neden Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor? Çünkü Mekke'de Mekke müşrikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Abdullah'ın yetimi olarak gördüler. Dediler ki yetimden devlet başkanı, yetimden peygamber olur mu? 31. ayet-i kerime. وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Şimdi burada Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor. Musa yalnız başınaydı. Firavun sizden daha güçlüydü. Daha büyük devlete hükmediyordu. Ama yalnız başına Musa Firavun'u Kızıldeniz'in sularına nasıl gömdüyse Ebu Cehil kaderin Firavun'un kaderi gibi olacak. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla Mekke'yi sana dar edecek Allah'ın inayetiyle. Onun için Musa aleyhisselam'dan bahsediyor. Sahabe-i kirama, sahabe-i kiram efendilerimiz gibi olanlara, mazlum Müslümanlara, bir çare ümmete diyor ki, evet size oradan bakıyorlar. Londra'dan sizin çadır kentlerinize bakıyorlar. Sizin akşam hava kararınca ışık veremediğiniz şehirlerinize bakıyorlar. Zindanlarınıza bakıyorlar. Bundan sonra bunlar ümmet olup karşımızda aynı safta duramazlar, bizi zorlayamazlar diyorlar. Onlara Hazreti Musa'dan bahsedin. Yalnız başına Firavun'un sarayında ona meydan okuyan Musa'dan bahsedin. Gelecek onlar, şerefi Hazreti Kur'an'da arayanlar gelecek. İşte o zaman dünyanın, o zaman siyasetin ibresi değişecek Allah'ın inayetiyle. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ. Allah Azze ve Celle yeminle bize bildiriyor. Andolsun ki biz Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve onun melesine, topluluğuna gönderdik. فَقَالَ اِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Musa Aleyhisselam da ben alemlerin Rabbinin Resulüyüm dedi. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا اِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا, ayetlerimizle Firavun'a, onun topluluğuna, meleğe gelince اِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ. İzâ mufacee burada. Yani hemen onlar minha Allah'ın ayetlerinden, Musa Aleyhisselam'ın getirdiği mucizelerden alaya başladılar, istihza ettiler ve sonra akıbetleri perişan oldu, helak oldular. Ey ehli iman! Bugün sizin Hz. Musa gibi yalnızlığınıza, çaresizliğinize bakıyorlar, alay ediyorlar. Bundan sonra bunlar ümmet olamaz diyorlar. Eğer siz dönerseniz ve innehu lezikrul leke ve likavmik, şerefi Kur'an-ı Hakim'de ararsanız Allah Azze ve Celle Hz. Musa'nın Muhammed Aleyhisselam'ın önünü açtığı gibi ümmet-i İslam'ın da önünü yeniden açacaktır. O günlerin ufukta olmasını Allah Azze ve Celle'den niyaz ediyoruz. Estağfirullah ve etûbü ileyh velhamdülillahi Rabbil alemin.